Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş Salı günü Araştırma Müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Mustafa Bey, hoş bulduk. Sağ olun, gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Malum borsamız aynı seviyelerde devam ediyor, on bin seviyelerinde, ama biz pazartesi günü dün haftaya bir DeepSeek denilen bir yapay zeka ile ilgili şirketle ilgili haberlerle başladık ve bu bir deprem yarattı.
Evet.
Kısaca bundan bahseder misiniz? Nedir? Neden böyle oldu piyasaları bu, bu denli etkilemesinin nedeni nedir?
Evet, DeepSeek bir yapay zeka asistanı aslında uzun süredir bilinen ChatGPT ya da benzerleri gibi. Ee, ama işte Çin kaynaklı bir yazılım, açık kaynak kodlu, bu anlamda geliştirilmeye de açık bir yazılım. Ve örneğin en büyük rakibi ya da şu anda bu konuda en ünlü olan ChatGPT'ye göre daha verimli çalışıyor. Ee, çalıştığı iddia ediliyor tabii. Yani henüz test etmek için yeterince zaman geçmedi ama örneğin ChatGPT'nin on bin çiple yaptığını DeepSeek'in iki bin çiple yaptığı görülüyor. Dolayısıyla da hani önümüzdeki dönemde o zaman çip satışlarına bu etki edebilir. Daha az sayıda çiple aynı işler yapılıyorsa işte Nvidia mesela önemli bir çip üreticisi bu anlamda, hem işte grafik prosesörü hem tabii C P U anlamında. Dolayısıyla da hani bunlar piyasalar üzerinde baskı yarattı. Özellikle Nvidia tabii grafik prosesörleri anlamında. Dolayısıyla da tabii başka etkileri de var ama teknoloji şirketlerine bir satış geldi. Milyarlarca doları bulan, hatta yüz milyarlarca doları bulan değer kayıpları dün bir gün içinde yaşandı. Bunun toplamda da bir trilyon dolara kadar da bir maliyeti olabileceği hesaplanıyor teknoloji tarafından. Mesela dün Nasdaq teknoloji endeksi yüzde üç negatif kapatırken Dow Jones Sanayi Endeksi ise yüzde sıfır nokta yedi civarı, yani binde yedi pozitif kapattı. Dolayısıyla A B D borsalarının geneline yansıyan bir satış baskısından bahsetmiyoruz aslında. Fakat geçici ya da kısa süreli olacağını tahmin ettiğimiz bir volatilite dönemi yaşatıyor küresel piyasaları. Bu sabah itibariyle Avrupa borsalarında ve Japonya hariç açık Asya borsalarında tepki alımları vardı. Bizim borsamızda güne bir tepki alımıyla başlıyor.
Evet, borsamıza dönelim o zaman. Malum haftalardır, neredeyse yirmi beş haftadır on bin, on bin, on bin diyoruz.
Evet.
on binin altı, on binin üstü. Gerçekten sihirli bir rakama dönüştü. Nedir bu on bin? Ondan bahsedelim isterseniz.
Şimdi aslında tabii on bin böyle yuvarlak rakamlar, binlerin katı, bir de tam böyle on bin gibi bir seviye psikolojik olarak akılda kalan, çok üzerine konuşulan ve gerçekten de endeksin de civarında dediğiniz gibi yirmi beş haftadır yarım yıl boyunca Ağustos'tan beri bir türlü uzaklaşamadığı, en azından yukarı yönlü kıramadığı, altına doğru bir miktar uzaklaşma görmüştük geçtiğimiz dönemde, en azından o kaybı telafi etti.
Ama üzerine devam edemedi. Böyle bir psikolojik direnç halinde takip ediyoruz. Bugün de yine işte on binin altından tekrar üstüne geri dönüş çabasından bahsediyoruz. Ama hani değerleme anlamında on bin seviyesinin aslında çok da bir teknik ya da yani teknik açıdan psikolojik direnç destek gibi izleniyor ama temel açıdan çok da bir anlamı yok aslında. Ya da çarpanlar bazında bakıldığı zaman hani Borsa İstanbul'la ilgili tarihi, o fiyat kazanç, fiyat defter değeri, firma değeri, FAVÖK çarpanları vesaire üzerinden hesaplanan değerlere göre de on bin seviyesi herhangi bir dip ya da tepe seviyeye de işaret etmiyor aslında. Ama bu seviyeden hani belki de biraz denk geldi diyelim. yirmi beş hafta neredeyse altı aydır buradayız ama hani altı ay insan ömründe bir, bir süredir, biraz vakit alır, hissedilir bir süredir ama hani borsa tarihi açısından, ülke tarihi açısından çok geçici, sınırlı bir dönemdir sadece. Bu da geride kalacaktır diye tahmin ediyorum. Konuşuruz, değerlemeler hala ciddi bir potansiyele işaret ediyor. Hani buralarda endeksin açıkçası bir yirmi beş hafta daha kalıcı olmasını beklemiyorum.
Değerlemeler dediniz. Peki on iki aylık hedef değerler nasıl BIST yüz için? Bu arada tabii hep BIST yüz için hedef fiyatları konuşuyoruz. E, Gözünüze çarpan diğer endeksler bakımından böyle hedefleri daha yukarı seviyelerde olan endeksler var mı?
Evet, onu hemen söyleyelim. Sorunun ikinci kısmından başlayalım. BIST yüz endeksinin çok önemli bir yüzdesi zaten BIST otuz endekslerinden oluşuyor. Yani BIST otuz endeks şirketleri BIST yüz endeksinin yüzde yetmişe yakını, yetmişine yakınını oluşturuyor. Kontrol etmek lazım. Yani uzun zamandır bakmadım ama en son oralarda altmış yetmiş civarı gibi bir rakamı içeriyordu. Dolayısıyla da BIST yüz endeksi hani genel çerçevede temsili anlamda borsa performansını temsil etmesi anlamında en çok takip edilen ana endeks ama BIST otuz endeksi gibi diğer yine hisse senetlerinden oluşan endeksler hemen hemen aynı performansı gösterir. Fakat mesela X-Bank bankacılık endeksi, X U S'un sanayi endeksi, diğer yine sektör endeksleri ya da işte şehir endeksleri veya katılım endeksi, sürdürülebilirlik endeksi, temettü endeksi gibi tabii çok daha farklı endeks ağırlığıyla çok eşleşmeyen endeksler de var borsamızda. Onlar biraz daha içindeki şirketlerin tek tek potansiyelleri üzerinden bir hedef belirlenebilir ya da bir performans sergiler. Onları ayrı incelemek gerekiyor. Örneğin ben hani ana endeksler olarak BIST yüz ve BIST otuz endeksi dışında genelde yani BIST elliyi de geçtim. Sektör anlamında X-Bank, sanayi endeksi ya da holding endeksi, bu üçü biraz daha takip edilir. O çerçevede de bakıldığında bankacılık endeksinin ben BIST yüz endeksine görece bir pozitif ayrışma sergileyeceğini düşünüyorum bu yılın genelinde. BIST yüz endeksi üzerinden devam edersek endeks hedefi on dört binin üstüne geldi artık. on dört bin yüzlere geldi. E, hatırlarsınız bir ay önce yirmi dört Aralık'ta biz iki bin yirmi beş görünüm raporumuzu yayınlamıştık ve bu raporda on üç bin dokuz yüz hedefi paylaşmıştık. Fakat yine raporda şunu da belirttik. Merkez Bankası'ndan tempolu bir faiz indirim süreci eğer izlersek ve bunun büyümeyi desteklediğini görürsek o noktada BIST yüz endeks hedefi on beş bin lira doğru da yaklaşabilir demiştik. Nitekim o dönemde on üç bin iki yüz on üç bin üç yüz civarındaydı konsensus, yani piyasa ortalama endeks hedefleri.
Şimdi on dört bin yüze doğru gelmiş durumda. Biraz bize yaklaştı. Bizi hedefimizde biraz geçti. Ama biz de modellerimizi güncellersek muhtemelen biz de on dört bin yüz iki yüz gibi biraz daha yukarıda bir endeks hedefi artık hesaplarız. Bu revizyonlarda da e, tabii nasıl oluyor? Şirketlerin hedef fiyatlarında, tek tek şirketlerin hedef fiyatlarındaki yukarı yönlü revizyonlar endeks hedefini yukarı çekiyor. Burada da son dönemde endeks ağırlığı yüksek bankalar tarafında veya işte ulaştırma, iletişim şirketlerinde ve çimento şirketlerinde biraz yukarı yönlü hedef fiyat revizyonları görüyoruz. Bunların biraz etkisi olduğunu söyleyebilirim endeks hedefinin yukarı çıkmasında.
Tabii para giriş çıkışlarına her zaman bakıyoruz. Burada öne çıkan şirketler, gözlemlediğiniz şirketler neler? Hangileri?
Öncelikle borsa geneli için toplam para giriş çıkışı ile ilgili bir konuşalım. Dün bir miktar dokuz yüz milyon lira civarında bir para çıkışı oldu. Fakat buna rağmen son dönemdeki para girişi o kadar güçlüydü ki kümülatif rakamlar itibariyle, yani ben işte Tacirler Yatırım'da YouTube kanalımızda bu yayınları yapmaya başladığımızdan bu yana bir kümülatif para giriş çıkış grafiği aslında bir indikatör olacak şekilde takip ediyorum. Bunu yayınlarımızda da paylaşıyoruz izleyenlerimizle. Buradaki kümülatif para girişinde bir azalma söz konusu değil. Tam tersi düzenli olarak bir ara ara düşüşler olsa da trend anlamında düzenli bir yükseliş söz konusu. Yani para girişi borsaya devam ediyor. Fakat bunu izleyenler lütfen şunu dikkate alsınlar. Sadece yabancı işlemlerinden bahsetmiyorum çünkü yabancı girişi yok. Yerli yabancı dahil her gün ilk beş kurum bazındaki görünümü takip ediyoruz. Burada da her gün günlük bazda ilk beş kurumun alıcı tarafta daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası yerli yabancı dahil baktığımız zaman. E, şirketler üzerinde baktığımızda da son dönemde neler var? O notlarımdan söyleyeceğim. E, Aselsan, Yapı Kredi, Sabancı Holding, Halkbank, Enka, Astor, Turkcell, Gesan, Europower, bunlarda bir haber akışı da vardı. Bunlar son bir haftalık periyotta düzenli para giren şirketler ama mesela bunlardan Astor'da son on sekiz günün on sekizinde de düzenli para girişi var. Yani on sekiz gündür alıcı satıcı dengesi hep alıcı lehine günü tamamlamış. Tabii bu dönemde bir performans da var, bir yükseliş de var. Onun gibi bakarsak on dört gündür Dioboya, Sembo Elektrik, Natural Yenilenebilir Enerji. Bu şirketlerde de on dört gündür kesintisiz para girişi var. Bin e, Ulaşım, Binler Holding diye geçiyor. I S Çelik, İş Yatırım, Borlease, Alcatel, Garanti Yatırım Ortaklığı, Q Granit, Turkcell, Gesan, Ahlatçı Doğalgaz. Bunlarda da yine son dönemde beş günden itibaren beş, altı, yedi, sekiz, on gündür para girişleri olduğunu görüyoruz.
İsterseniz son olarak da teknik bakalım. Endekste izleyicilerimiz teknik olarak hangi seviyelere dikkat etmeli?
Şimdi destekleri önce konuşalım. Ben açıkçası BIST yüz endeksinde yukarı yönlü potansiyel giderek daha fazla yukarı revize edilirken artarken endekse gelecek satışların sınırlı olacağını ve bunların da bir biriktirme ya da alım amacıyla kullanılacağını düşünüyorum. O nedenle gevşemelerin sınırlı kalmasını beklerim. Ana destek anlamında dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz bölgesi BIST yüz endeksi için ana destek. Yani bu bölgenin altında fiyatlamalara ciddi anlamda etki edecek bir negatif, belirgin bir negatif haber akışının, öyle DeepSeek falan değil yani Gerçekten bizim borsamızı iç, içsel sebeplerle etkileyecek bir negatif haber akışının oluşması gerekiyor. Bunlar olmadığı sürece dokuz bin beş yüzün altına bir sarkma beklemiyorum artık. Daha yakın vadeli desteklerse dokuz bin dokuz yüz altmış ve dokuz bin sekiz yüz elli. Bunlar yakın vadeli destekler. Direnç anlamında da on bin yetmiş ve on bin yüz altmış seviyeleri. Daha yukarıda da hani ana direnç gibi takip edebileceğimiz on bin iki yüz iki yüz elli bölgesi var. Bu seviye üzerinde de artık beş Ağustos'taki kayıpların geri alınması, on bin beş yüz ve üzerine bir yönelim beklenebilir. Fakat şu anki haliyle bile BIST yüz endeksi tarihi zirveden Temmuz ayındaki on bir bin iki yüz elli zirvesinden gelen sıkışma bölgesinin direncini şu an yukarı yönlü kırmış durumda aslında. Fakat daha önce de konuştuk, bu sıkışma bir üçgen şeklinde. Burası yukarı yönlü kırılabilir ama bu kırılım yukarı yönlü sert bir uzaklaşma değil, biraz daha yatay bir piyasayla olabilir diye geçtiğimiz günlerde görüşümüzü paylaşıyorduk. Şu an bu yaşanıyor. Bu yataylığın da ben bir süre devam etmesini bekliyorum.
Evet, tabii bir de önemli gelişmeleri bu hafta yaşayacağız haber olarak da. Bunlardan kısaca bahsedelim. Neler piyasaları etkileyebilir?
Evet, şimdi ajandada önemli başlıklar var dediğiniz gibi. Bugün ajandası kısmen sakin. Türkiye'de de Avrupa'da önemli bir veri yok. Amerika'da da işte tüketim, büyüme odaklı, konut sektörü odaklı veriler var. Onların piyasa etkileri bugün çok fazla olmaz. Zaten işte bu yapay zeka vesaire hikayeleri, bunlar işte Trump geldi, arada açıklamalar biraz frekansı azaldı. Her gün bir şey duyuyorduk. Şimdi böyle bir iki gündür çok fazla bir Trump'ın piyasaları sarsacak açıklamaları gelmiyor. Yani o cephanesi de tükendi o anlamda. Tabii bundan sonra kararlar alacaktır. Mutlaka onu takip edeceğiz. Ama aynı şeyleri tekrarlayıp durmuyor en azından. Ee, ama veriler anlamında neler var? Yarın Amerika'da Fed var. Bir faiz değişikliği beklenmiyor. Hatta Haziran ayına kadar Fed'den bir faiz indirimi beklenmiyor. Buradaki benim görüşüm de şu yönde. Eğer büyüme ve istihdam odaklı veriler güçlü gelmeyi sürdürürse Fed'den faiz indirim beklentileri sürekli olarak ileri aylara ötelenir. Hatta bir noktada faiz artırımı bile konuşabiliriz. Çünkü Trump döneminde izlenecek olan politikaların çok enflasyonist etkiler yaratabileceğini, enflasyonist bir baskı yaratmasını bekliyoruz. Bakalım bunu zaman içinde göreceğiz. Bugüne ajandaya bu haftaya dönersek Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası faiz kararı var. Onlardan yirmi beş baz puan faiz indirimi bekliyoruz. Bu da tabii Euro dolar paritesi üzerinde baskının devamını getirebilir. Yani beklenmeyen bir durum olmayacak ama sürecin devamlılığı açısından söylüyorum. Ayrıca Avrupa'da, Amerika'da büyüme verileri var Perşembe günü. Cuma günü de Amerika'da çekirdek kişisel tüketim harcamalar verisi var. Bu da Fed'in faiz kararlarını alırken takip ettiği enflasyon hedefini yüzde iki olarak belirlediği en önemli enflasyon göstergesi. Ama şu dönemde Amerika'da açıklanacak verilerin Fed'den faiz indirim beklentilerini öne çekecek bir gücü olacağını düşünmüyorum. Ya ileri tarihlere öteler ya da işte Haziran, Temmuz bir süre daha böyle devam eder ama zaman ilerledikçe biz böyle Mart, Nisan aylarına doğru yaklaştıkça Muhtemelen Fed'in bu yılın ortalarında değil, yıl sonunda faiz indirimi fiyatladı. Yani beklentisinin fiyatlandığını göreceğiz. Ee, şimdi geçen hafta Cuma günü Moody's kararını gördük. Kredi notunda bir değişikliğe gitmedi. Görünümü de pozitifte bıraktı. İyi yandan bakarsak görünümü pozitifte bıraktı. İşin kötü yanı ise not artırmadı. Bir hayal kırıklığı o anlamda yarattı. Bu Cuma bizde de Fitch kararı var bu sefer. Yani bir hafta önce Moody's, bu hafta da Fitch kararını izleyeceğiz. Fitch şu an Türkiye'ye yatırım yapılabilir ülke statüsünün üç kademe altında bir kredi notu veriyor. Not görünümü ise durağan. Piyasa beklentisi bizim beklentimizde bir not değişikliği olmayacağı yönünde. E, biz durağan görünümün korunacağını düşünüyoruz. E, fakat piyasada yarı yarıya ekonomistler arasında bir ayrışma var. Not görünümünü pozitif yapabileceğini, Fitch'in not görünümünü pozitife yükseltebileceğine dair beklentiler olduğunu da görüyoruz. Bu da hani bir not görünümünün pozitif olması on iki ay içinde not artırımı olabileceği anlamına e, gelir. E, o anlamda da hani bu cuma içeride bir not aksiyonu daha göreceğiz. E, sonra bir süre zaten sakin bir seyir var notlar açısından.
Evet, Serhan Bey çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugünlük bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Programımız için ve tüm YouTube kanalımızda yayınlanan videolar için beğenilerinizi bekliyoruz. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyoruz.
Görüşmek üzere.